İşte Lara'yı bu yüzden seviyorum. Taş binaların arasında, beton yığınlarının arasında böyle arada böyle kaçıp kafamı dinlediğim bir yer. Geliyorum, burada oturuyorum. Bazen kahvaltımı yapıyorum. Geliyorum, şurada oturuyorum, kahvaltımı yapıyorum. Denizi seyrediyorum. Şuradaki demir atım dinleniyor. <clears throat> Mamasını suyunu verdik. Mamasını suyunu verdik. Mamasını suyunu verdik. Benim canavarım bu. Yani öyle işte motoru olanlar böyle gelip dinleniyorlar. Oturuyorlar, kahvaltısını yapıyorlar. Denizi seyrediyorlar. Kafalarını dinliyorlar. Ve mutlu mesut ya işe gidiyorlar ya evlerine gidiyorlar. Bakın tam şehrin ortasında. Bunlar ev. Ve burası da gizli bahçe. Cennetin arka kapısı.
Bakar mısınız arkadaşım şu güzelliğe? Ya burada güzel bir örtünü ser banklara. Kahvaltını yap. Çayını iç, kahveni iç, denizi seyret, huzur bul. Kafanı dinle. Yazın daha bir yeşil, daha bir canlı ama kışı da seviyorum. Ben yağmurda motor kullanmayı da seviyorum. Yağmurda motor kullanman, lastiklerin iyiyse, motoruna da güveniyorsan yağmurda motor kullanmak daha keyifli. Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin.